Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün takipçilerime özel mücadele yapacağım. Ee, biliyorsunuz dün e, Instagram hesabımdan mücadele yapmak için duyuru yapmıştım. Ve klanıma geldiler. YouTube Emoritos C R klanına gelip mücadele yaptırdım turnuva kurup. Ee, kazanan ilk dört kişiye sekiz kişi arasında yaptık. O gün sekiz kişi vardı. İlk dört kişiyle arasında ilk dört kişi çıktı şu an galibiyet oranına sahip oldular. Ve şu an Royal Viti Harun, Dev, Miskinga bir de Ahmet kardeşim kazandı. Şu an dördü de aktif şekilde oyuncu. Evet, ilk mücadelemize Ahmet'le başlamak istiyorum. Direkt e, adaletli olsun diye direkt Dostluk Savaşı'nda üçlü çekilişli mücadele yapacağım. Hemen ilk mücadelemizi yolladım Ahmet'e. Bakalım Ahmet kabul etsin. Evet. <clears throat> Bakalım Ahmet nasıl oyuncuymuş. Bol şans diyelim. Evet, neyle başlayalım? Bomba kulemizi alalım. Şu an kartlara bakılırsa en ideali bomba kulesi aldık. Şu an bakıyorum. Atıcı alabiliriz aslında. Atıcı alalım. Ee, karşı tarafta cadı var. Cellat, minyon. Aslında hmm, cellat alalım ya. Cellat daha mantıklı diye düşündüm. Burada alev topunu alalım. <clears throat> Çünkü minyonlar falan aldı-, aldıysa alev topu iş yapar. Hatta minyonlar, hatta kesin minyonlar alacak zaten. <laughs> Yarasalardan biri bir şey almak zorunda. Ee, şöyle Dark Goblin almak istiyorum. Uzak menzilli bir kartım da olsun. Atak kartı olarak binici alacağım. Ee, Elektro ruhu almak istiyorum. Her türlü hava kartı alacağı için iş görür. Bir de ee, Barbar'ı alalım. Çünkü bir şeye alsaydım orada, çarpmaya alsaydım daha mantıksız olurdu. Çünkü iki tane büyük kartımız olacak. Evet, şimdi bol şans diyelim biz de tekrardan. Şöyle elektro ruhla başlayalım. Hatta direkt Dark Goblin'i atacağım. Şöyle bomba kulemizi koyalım. Bakalım rakibin atağa çıkmasını bekleyeceğim ilk başta. Şöyle ben direkt sağdan baskı yapacağım. Bakalım eline hangi kartları seçmiş. Top arabasını seçmiş. Şöyle alev topu atalım. Güzel. Şöyle Barbar Valili attım. Top arabası fazla vurmasın. Şu an önde gözüküyor arkadaş. Evet. Ben direkt Dark Goblin'i tekrar atacağım.
Şöyle elektro geriden başlayalım. <clears throat> Akıl niye öyle bir deprem attıysa ben de anlamadım. Hemen şöyle bir alev topu. İlginç şekilde orada neden deprem attı acaba? Şu an anlamış değilim. Şöyle yapalım. Hoşuna gitti de. Evet, rakip Mega Şövalye almış. <clears throat> Biraz sıkıntılı kart Mega. Biz atıcıyla atıcı yönden atacağım. Bir taraftan da e, bomba kulesi çalışsın arkadan. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle Dark Goblin'i koyacağım. Çok iyi. Çok güzel bir savunma yaptık. Şöyle atağa çıkalım. Direkt şöyle de hatta alev topunu silahşöre doğru attım bilerek. Çok güzel. <clears throat> Ben tekrar savunmaya yatacağım. Bomba kulesi atıcı yapacağım. Şöyle. En mantıklısı şu an şu. Hemen şöyle barbar varilini atıyorum ki silahşör fazla vurmasın. Çok iyi. Gel bakalım. Şöyle tekrardan cellat yapalım. Sağ taraftan. Hatta direkt biniciyle atağa çıkmak istiyorum. Şu an elinde zaten iksiri de yok. Şöyle alev topu da atacağım. Oo, bu kötü oldu. Hemen şöyle atıcı koyuyorum. Şöyle elektroru. <clears throat> Atıcı fazla sıkıntı yaratacak bize. Of, çok vurdu. <clears throat> Hemen biniciyle atağa çıkalım. Hemen cellat. Cellatı konuşturmam lazım orada. Güzel. Hemen önden bir atıcı. Alev topu. Güzel, iki yüz yetmiş yedi. Şu an sadece alev topu odaklı döndürmem lazım. Direkt domuz biniciyle atağa çıkalım. Bir tane vursan yeterli. Vuramadı. Hemen bir alev topu daha.
Çok iyi. yetmiş kaldı. altmış. <laughs> İyi oyun diyelim. Son anda yendi Ahmet. Helal olsun. Evet, güzel mücadeleydi. <clears throat> Evet, ikinci mücadelemize geçelim hemen. Bakalım bu sefer hangi rakiple yapalım. Hmm, Harun'la yapalım bu sefer. Harun'u yollayalım. Gel bakalım Harun. Harun nasıl oyuncuymuş görelim. <clears throat> Evet, ne oynayalım? Ya Kraliyet Devi oynamak istiyorum ya da Mezarlık. Şu an bakıyorum. Kraliyet Devi alalım ya. Ama güzel bir Kraliyet Devi destesi oluşturmamız lazım. Ne alabilirim? Goblinleri alalım. Şöyle bakıyorum. En mantıklısı haydut. Ee, alev top alalım. Bakıyorum. Minyonlar. Minyonlar iyidir. Minyonlarımızı alalım. Ee, kraliyet şey alalım. Bu havadan düşen şeyi. Adını unuttum şu an, aklıma gelmedi. Valkür alalım savunma amaçlı. Karşıda iksir şeyi var aslında. Biz ona ne alalım biliyor musun? Cadı alalım. <clears throat> Cadı her türlü iş yapar orada. Bakalım Harun'a karşı nasıl oynayacağız. Bol şans diyelim Harun'la. Şöyle geriden cadıyla başlayalım. <clears throat> Biraz Harun'u şaşırtmak amaçlı tersten de gidelim. Atıcıyı savunmak için minyonları kullanacağım. Hemen şöyle minyonları önden atalım. Güzel. Hemen alev topunu kullanmam lazım. Geç kaldı orada alev topu. Olsun, biz gene güzel vurduk. Şöyle cadımı da koydum. Güzel. Cadı cidden mücadelede bana bir bayağı bir iş yapacak gibi gözüküyor. Şöyle haydut soldan atalım. Önden bir baskı yapalım. Çok iyi. Ve sol tarafı bin beş yüze kadar indirdik. Şöyle Valkür'le çekeceğim atıcıyı.
Ben direkt devam abi baskıya. Baskıyı elden bırakmamak lazım. Kraliyet devi her türlü orada iki üç defa vuracak. Oraya güzel bir alev topu gider diye düşünüyorum. Şöyle bir alev topu atalım. Çok iyi. Hemen şöyle goblinleri koyacağım. Evet, orada biraz vuracak makine. Ona yapabileceğim bir şey yok şu an. Şu an güzel. Sol tarafı neredeyse aldık sayılır. sekiz yüze kadar indirdik. Şöyle cadıyla sol taraftan başlayalım. O tazısı varmış. Hemen sağdan baskı. Direkt baskı baskı direkt. Direkt kraliyet devini koydum bilerek. Önüne de Valkür. Hemen şöyle minyonlarımı koyacağım. Kraliyet devi her türlü vurur orada. Bir tane daha vurur. Bir tane daha vurur. Çok güzel. Hemen şöyle attım abi alev topunu. Mükemmel döngüye girdi kartlar. Savunma amaçlı yatacağım şu an. Şöyle Valkür'ü de koyalım. Arka tarafa minyonlar. Evet, güzel. Şu tarafa çekelim atıcıyı. Evet, yendik ikinci mücadelemizi. Harun'un da iyi oyunu diyelim. <clears throat> Biraz da şanslı olmak lazım. Desteler kaliteli gelirse her türlü yenebiliyoruz yani. Evet, üçüncü mücadelemize geçelim. Bakalım bu sefer kimle yapalım. Bakıyorum şu an. Sırada dev varmış. Devle yapalım. Hemen ona da attım üçüncü üçlü çekiliş. <clears throat> Hadi bakalım kabul ederse gelsin. Evet. Alev topsuz yapıyorum. Bu sefer alev topu alsam mı acaba? Alev topu alalım. Her türlü iş yapar. Hmm. <clears throat> Aslında kraliyet devi balıkçılığı güzel olurdu ama bir de kraliyet devi verse aslında güzel olur. Ama karşı rakibe ver. Hmm. Evet. Ne alabiliriz? Şu an bakıyorum. Şu an seri atağa çıkmak istiyorum. Biraz iksir kart bedelimi düşürmeye mi çalışsam acaba? Ankuşu alayım. Ee, ok alayım. Biraz büyük kartlarım iki tane oldu ama şu an büyük kart almayalım. Ee, kıvılcım alalım, iş yapar. Biraz deste kötü geldi ya bu sefer. Goblinleri alacağım. Ee, karşıda uçan makine var. Hmm. Destem çok kötü geldi ya. <clears throat> Neyse hayırlısı bakalım. Biraz da devin oynayışına bağlı tabi.
Bol şans diyelim. Şöyle ok, şöyle hemen bir baskı yapacağım abi. <clears throat> Direkt attım bombalı, bombacı serserileri. Güzel. Hemen şöyle ok. Fazla baskı yaptırmayalım. Güzel. Başlangıç olarak fena başlamadık. Ama rakip gene önde bizden. Hadi bakalım. Şöyle geriden kıvılcımla başlayacağım. Hatta şöyle okçuları çekmek istiyorum. Güzel. Tek attı. Şöyle duvar yıkıcıları koyuyorum. Çok güzel. <clears throat> Mükemmel. Şu an hiçbir sıkıntımız yok. Hemen şöyle balıkçıma atacağım. Evet. Kara Prens de orada erisin. Güzel. Oraya ok atmaya gerek var mı alev topunu diyeceğim de gerek olduğunu düşünmüyorum şu an. Evet, şöyle bir şey yapacağım. Şu an tek çarem o. Of. Ana kulemizi açtık ama etkisiz olacak. Hemen direkt baskı yapacağım. Şu an tek çarem o. Vur abi. Çok güzel. Şu an yarıya kadar indirdi bizi. Biraz sıkıntı. Şöyle balıkçıya atacağım. Güzel. Ön taraftan goblin atağına çıkalım. Şöyle geriden de kıvılcım koyacağım. Son kırk beş saniye giriyoruz. Evet, alev okları atmam lazım. Çok sıkıntı yaratacak bize. Oo, kıvılcımı varmış. Pardon, yıldırımı. Direkt baskı yapacağım. Şu an tek çarem baskı yapmak. Başka bir şey yapamıyorum. Hemen oklarımı attım. Evet, kıvılcımı tekrardan koyacağım. <clears throat> Evet. Saçma bir hamle yaptı orada. Şöyle okçuları koyalım. Ön tarafı anka kuşu. Evet, balıkçıyı koydum. Balıkçı düşmesi lazım. Balıkçı düş. Çok güzel. Hemen yıkıcı ok.
Evet, güzel güzel, bas bas bas. Koydum tekrardan kıvılcımı. Vur abi, baskıyı vur artık. Çok iyi. Şöyle kıvılcımı koyalım. Kıvılcım diyorum artık, kartları şaşırdım. <laughs> Oyunu sunarken daha çok zorlanıyorum yani. Normal olarak. Hemen şöyle oklarımı atalım. Evet, tekrardan duvar yıkıcıları baskı amaçlı kullanıyorum. Şöyle alev topu. dört yüz yirmi ikiye kadar indirdik. Çok iyi. Evet, şöyle bir şey yapacağım. Çok güzel. Hemen baskı abi. Orayı atabilir. Hemen bir alev topu. Çok güzel. İyi oyun diyelim. Cidden iyi oynadı dev. Helal olsun. Evet, üçüncü mücadelemizi yendik. Son mücadelemizi Miskin'le yapacağız büyük ihtimalle. Bakalım Miskin aktif miydi? Miskin aktifmiş. Devam edelim Miskin'le. <clears throat> Evet, Miskin'i attım. Evet, neyle başlayalım? <laughs> Gene alev topu gibi tercih. Alev topu gidiyor yani. Çünkü alev topu şu an üçlü çekişlerde çok iş yapıyor. Özellikle minyonlu kartlar alev topu için ihtiyaç yani. Ben gene kıvılcımı kullanacağım. Kıvılcım her türlü iş yapar. Karşı rakip X'e ya da havan ikisinden birini alacağı için balonu alacağım. Şöyle bakıyorum. Ee, goblinleri alalım gene. Gene X'e ya da havan alacağı için anka kuşunu her türlü alalım. Baskı amaçlı madenciyi alalım. İksiri düşük bedeli yarasaları alalım. Bir de şu havadan düşen adını bir türlü hatırlayamadım. Kraliyet paketiydi galiba. Evet, büyük ihtimal ismi oydu. Onu aldım. İnşallah iyi oynarız bu oyunda mücadeleyi. Şöyle madenciyle başlayalım. Büyük ihtimal bunda ya havan var ya da şey olduğunu düşünüyorum. Ee, X yayı. İkisinden biri var büyük ihtimalle. Şu an bir şey atmayacağım. Şöyle soldan kıvılcımla başlayayım. O elektro var. Bu biraz sıkıntı yaratabilir bize. Soldan direkt balonla baskı yapacağım. O havan almış. Evet. Biraz rahatım havan konusunda. X ayı olsaydı daha sıkıntı olacaktı bizim için. Şöyle bir şey yapacağım.
<clears throat> Savunma amaçlı madenciyi de attım. Her ihtimale karşı savunmamız önemli olsun. Şöyle alev topunu atalım. Bir yandan da şöyle sağdan goblinleri basacağım. Prenses fazla vurmasın sağ tarafa. Güzel. Şöyle yarasaları koyalım. Rakipte elektro olması biraz sıkıntı yaratacak bizim destemize anti. O da farkında gülüyor. <laughs> Hadi bakalım. Şöyle ben gene soldan kıvılcımı koyalım. Daha rahat baskı yapacağım. Çünkü ön, önüne bir kart koymam lazım. Direkt balonu koyuyorum. Fazla at-, atağa çıkmasın orada. Güzel. Hemen şöyle bir şey yapacağım. Evet, ön tarafına hemen goblinleri koydum bilerek. Şöyle de alev topu. Çok iyi. Kraliyet paketi koydum. Gene ön tarafına. Ya <laughs> vurdurtmuyor. <laughs> Çok sıkıntılı bir kart ya cidden. Hemen şöyle balonu tekrardan koyuyorum. Evet, madenci yarası yapacağım. Evet, bayağı sıkıntı yaratıyor bana rakip. Şöyle anka kuşunu koyacağım. Şöyle alev topu. Balon. Evet, sağdan baskı yapalım artık. Hadi, balon güzel gitti. Çok iyi. Gene yapamadım isteğim. İstediğim hata bir türlü yapamadım miskine karşı. Şöyle kıvılcımı koyacağım. Oh, yıldırımla iyi vurdu. Büyük ihtimal kaybettik gibi gözüküyor ama bakalım, baskıya devam. Şöyle yarasaları atalım. <clears throat> Rakip şey destemiz çok kötü geldi bu arada. Şöyle alev topunu da attım. Evet, <laughs> iyi oyundu diyelim. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar olsun. Ee, gerçekten güzel mücadeleler yaptık. <clears throat> Hakkına yakışır rakip şey kartlar geldi ve desteleri güzel oynadığımı düşünüyorum. Evet, bu turnuvalar devam edecek arkadaşlar. Eğer Instagram adresimi şey hesabımı takip ediyorsunuz zaten haberiniz olur. Bugünlük video bu kadar olsun. Eğer videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.